Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iki şiş, iki renkli bir örgü modeli anlatacağım. Bebek örgülerine kullanabilirsiniz. Yelek, hırka, süveter, bere, battaniye örebilirsiniz. Çok hoş, çok güzel olur. Kesinlikle tavsiye ederim. Ben iki renkle çalışacağım ama daha fazla renkle de çalışabilirsiniz. Elinizde kalan atık ipleri de değerlendirebilirsiniz. İpim 100 gram 250 metre, şiş olarak da 3,5 numara şişle öreceğim. Modelimden bahsedeyim. Modelim 12 ilmek ve katlarından oluşuyor. 2 ilmek fazla atarsanız tam denk düşüyor. Modelin başında ve sonunda kaç ilmek olmasını istiyorsanız da o kadar fazla ilmek atarak başlayabilirsiniz. Hazırsanız şöyle iplerimi kenara alayım. Evet, ben kolaylık olsun diye şişime ilmeklerimi attım arkadaşlar. 2 desen çalışalım. 2 desen için şişime 26 tane ilmek attım. 2 sırada haroşa olacak şekilde ördüm. Desenim arkalı önlü toplamda 12 sıradan oluşuyor ama çapraz şekilde ilerlediği için size 24 sıra şeklinde anlatacağım. Evet, hadi bakalım başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, 2 ilmek düz ördüm. Bir doladım. Sıradaki 2 ilmeğin ikisini bir örüyorum. Düz örerek ilerliyorum. 1 2 3 4 5 6. 6 ilmek ördükten sonra sıradaki 2 ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru ikisini bir kestim. Bir doladım. 2 ilmek düz ördüm. Bir desenimi yapmış oldum. 2 düzden sonra bir doladım. Sıradaki 2 ilmeğin ikisini bir örüyorum. 6 ilmek düz. 1 2 3 4 5 6. 6 ilmekten sonra sıradaki 2 ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru ikisini bir kesiyorum. Şöyle. Bir doladım, bir düz ördüm. Son kenar ilmeği ipi kendime doğru alıp örmeden sağ şişime aldım. Ön yüzde modelin birinci sırasını tamamladık. Çevirdim. Arka yüzde hiçbir işlem yok. Sırayla bütün ilmeklerimi ters öreceğim. İlk kenar ilmeğimi düz örüyorum ve sırayla ilmeklerimi ters örüyorum.
Evet, ikinci sıramızı arka yüzden ters örerek tamamlayalım. Artırdığımız ilmekler de ters olarak örülecek. Evet, arka yüzden sırayı tamamladım, çevirdim. Ön yüzde modelin 3. sırasındayım. 1, 2 ilmek düz ördüm. Bir alttaki artırdığım ilmek var karşımda, onu da düz örüyorum. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru kesim yapıyorum. Bu eski bir model arkadaşlar. Zümrüt örgü modeli diye hatırlıyorum ismini. Yanlış değilse. Bir doladım. Bir alttaki artırdığım ilmeği düz ördüm. 2 düz daha örüyorum. Bir alttaki artırdığım ilmeği de düz ördüm. Evet, doladıktan sonra 4 tane düz ördüm. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. 4 ilmek düz. 1, 2, 3, 4. Sıradaki iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru kesim yapıyorum. Bir doladım. 1, 2 düz ördüm. Son kenar ilmeğimi ipi kendime doğru alıp örmeden sağ şişimi alıyorum. Evet, şöyle kendini belli etmeye başladı. Üçgen şeklinde kapanacak. Bu ortadaki ilmekler de artacak. Hem kolay hem de çabuk ilerleyen bir model. Çevirdim. Arka yüzdeyim. İlk kenar ilmeğimi düz ördüm. Sırayla gelen ilmeklerimi ters örüyorum. Dördüncü sıra. Ters örerek sıramızı tamamlayalım. Evet, arka yüzden dördüncü sırayı tamamladım. Çevirdim. Ön yüzde beşinci sıradayım. Mantığı anlamışsınızdır. Kenar ilmeği düz ördüm. 3 düz daha örüyorum. 1, 2, 3. En son alttaki artırdığım ilmeği ördüm. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. 2 ilmek düz. 1, 2. Sıradaki iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru kesim yapıyorum. Bir doladım. Düz örerek ilerliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ilmek düzden sonra bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum.
2 ilmek düz, 1 2. Sıradaki iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru kesim yapıyorum. Bir doladım. 1 2 3 ilmek düz. Son kenar ilmeği ipi kendime doğru alıp örmeden sağ şişimi aldım. Evet, ön yüzden 5. sıramızı tamamladık. Çevirdim. Arka yüzde 6. sıra. İlk kenar ilmeğimi düz örüyorum. Sonraki gelen ilmekleri sırayla ters örüyorum. Evet, ters örerek sıramızı tamamlayalım. Evet, arka yüzden 6. sırayı tamamladım, çevirdim. Ön yüzde 7. sıradayız. Kenar ilmeğimi düz ördüm. Sırayla düz örerek ilerliyorum. Evet, kenar ilmekle birlikte 2 oldu. 3, 4, 5 ilmek düz ördükten sonra bakın artırdığım ilmekler belli. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir ördüm. Sıradaki iki ilmeğin ikincisini yönünü çevirip sağa doğru kesim yapıyorum. Evet, burada 10 ilmeğimiz vardı. 10 ilmeği 2 ilmek kalana kadar düşürdük. Bir doladım. Düz örerek ilerliyorum. 1 8 ilmek öreceğiz. 2 3 4 5 6 7 ve 8. Bir doladık, 8 düz ördük. Bir doladık. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir ördük. Sıradaki iki ilmeğin ikincisini yönünü çevirip sağa doğru kesim yapıyorum. Sağa doğru ikisini bir örüyorum. Bir doladım. 4 ilmek düz. 1 2 3 4. Son kenar ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Evet, ön yüzden 7. sıramı tamamladım. Çevirdim. Arka yüzde 8. sıra. Kenar ilmekten sonra sırayla bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sırayı tamamlayalım. Evet, arka yüzden 8. sırayı tamamladım, çevirdim. Ön yüzde 9. sıradayım. Bir desenim bitti arkadaşlar. Şimdi diğer rengimizle şerit gideceğiz. 2 sıra haroşa olacak şekilde öreceğiz. Ama desen de vereceğiz. Evet, yeşil ipimi aldım.
Şöyle kenar ilmekten itibaren sabitledim. Bu 1, 2, 3, 4 haroşa öreceğiz arkadaşlar. Haroşayı ben düz ördüğüm için düz örerek ilerliyorum. Evet, 5, 6 ilmek haroşa ördükten sonra bu üçgende 2 ilmek kaldı. Gördüğünüz gibi 2 ilmek olana kadar eksiltmiştik. O 2 ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. 10 ilmek haroşa örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ilmekten sonra sıradaki bakın üçgende 2 ilmeğim kalmış. O 2 ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. Ve yine haroşa örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Son kenar ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Evet, 9. sırayı tamamladım. Arka yüzde 10. sıra. Haroşa öreceğiz yine. 2 kenar ilmekle birlikte sayıyorum. 3, 4, yeşil ördüğüm ilmeklerimi yine yeşil ip örüyorum arkadaşlar. Yeşilleri örüyorum. 3, 6 ilmek ördükten sonra beyaz olanları örmeden sağ şişimi alacağım ama ipi kendime doğru alıyorum. Beyaz ilmeklerimi örmeden sağ şişimi aldım. 10 ilmek haroşa. Yeşil olanları örüyorum. Beyaz olanları örmeden sağ şişimi alacağım. Evet, 10 ilmek haroşadan sonra beyaz ilmeklerime geldim. İpi kendime doğru alıyorum. O iki ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. Ve haroşa örerek ilerliyorum. Son kenar ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Evet, şurada bir ilmek eksilmesi oldu arkadaşlar. Şurayı bir düzelteyim. Evet, düzelttim. Şöyle çevirdim. Ön yüzde 11. sıradayım. Yine haroşa öreceğiz. Şöyle. Haroşa örerek ilerliyorum. Yeşil ilmeklerimi. Beyaz ilmeklere gelince yine örmeden sağ şişimi alıyorum. Yeşil ilmeklerimi örüyorum. 10 ilmek haroşa oluyor.
2 ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. 6 ilmek haroşa kenar olduğu için. Son kenar ilmeğimi de örmeden sağ şişime aldım. Evet, ön yüzden 11. sırayı tamamladık. Çevirdim. Arka yüzde 12. sıra. Yine haroşa örüyorum. Yeşil ilmeklerimi örüyorum. Beyaz ilmekleri örmeden alacağım. Evet, beyaz ilmeklere gelince ipi kendime doğru alıyorum. Örmeden sağ şişime alıyorum. Yeşil ilmeklerimi haroşa örüyorum. Beyaz ilmeklere gelince ipi kendime doğru alıp örmeden sağ şişime alıyorum. Yeşil ilmeklerimi haroşa örerek sırayı tamamlıyorum. Evet, şöyle çektireyim. Bağlamadım model çıkardığım için. Evet, bir desenimiz açığa çıktı ama çapraz şekilde ilerleyecek arkadaşlar. O yüzden bir desen daha anlatacağım. Devamı olarak anlatacağım. Kafanız karışmasın diye. Evet, 12 sırada tamamladık. Şimdi 13. sıra olarak anlatacağım. Evet, 13. sırada beyaz ipimi aldım. Düz örerek ilerliyorum. 1, 2, 3, 4, 4 ilmek düzden sonra son 2 yeşil kaldı. Gördüğünüz gibi bu iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru kesim yapıyorum. Burada yarım desen yapmış oluyoruz. Sağa doğru kesim yaptım. Bir doladım. 2 ilmek düz ördüm. 1, 2. 2 düzden sonra bir doladım. Sıradaki 2 ilmeğin ikisini bir düz ördüm. 6 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ilmekten sonra sıradaki 2 ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru kesim yapıyorum. Bir doladım, 2 ilmek düz. Bir doladım, sıradaki 2 ilmeğin ikisini bir örüyorum. Kalan 3 ilmeğimi düz ördüm. Son kenar ilmeğimi de örmeden sağ şişimi aldım. Evet, 13. sırayı bu şekilde yaptık. Zaten ördükçe anlarsınız arkadaşlar. Desen aklınıza yatar. Nerede ne yapacağınızı bilirsiniz. Çevirdim. Arka yüzde 14. sıra.
Hiçbir işlem yok. Kenar ilmekten sonra sırayla bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sırayı tamamlayalım. Evet, arka yüzden sırayı tamamladım, çevirdim. Ön yüzde 15. sıradayım. Düz örerek ilerliyorum. Bu 1, 2, 3 ilmek ördükten sonra sıradaki iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru kesim yapıyorum. Bir doladım, 4 ilmek düz. 1, 2, 3, 4. 4 düzden sonra bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. 4 ilmek düz. 1, 2, 3, 4. Sıradaki iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru kesim yapıyorum. Bir doladım. 4 ilmek düz. 1, 2, 3, 4. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir düz ördüm. 1, 2 düz ördüm. Son kenar ilmeğimde ipi kendime doğru alıp örmeden sağ şişimi aldım. Evet, 15. sırayı tamamladık. Çevirdim. Arka yüzde 16. sıra. Kenar ilmekten sonra sırayla bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sırayı tamamlayalım. Evet, ön yüzde 17. sıradayım. 1, 2 ilmek ördüm. Sıradaki iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru kesim yapıyorum. Bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz ördüm. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. 2 ilmek düz. 1, 2. Sıradaki iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru kesim yapıyorum. Bir doladım. 6 ilmek düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Bir düz, kenar ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. Evet. 17. sırayı tamamladık.
Çevirdim. Arka yüzdeyiz. Kenar ilmekten sonra sırayla bütün ilmeklerimi ters örüyorum. 18. sıra. Sırayı tamamlayalım. Evet, ön yüzde 19. sıradayım. İlk kenar ilmeğimi ördüm. Sıradaki iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru kesim yapıyorum. Bir doladım. 1, 2, 8 düz öreceğiz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 düzden sonra bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. Evet. Ortada ilmeğim kalmadı. O yüzden sıradaki iki ilmeğin ikisini bir sağa doğru kesim yapıyorum. İki tane yan yana kesim yapmış olduk. Bir doladım. 8 ilmek düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir düz ördüm. Kenar ilmeğimi bu sefer ördüm arkadaşlar. Evet. Kaçıncı sıraydı? Evet, 19. sırayı tamamladık. Çevirdim. Arka yüzden 20. sıra. Çıkışta ördüğüm için şimdi örmeden alıyorum ve ters örerek ilerliyorum. Sırayla bütün ilmeklerimi ters örüyorum. 20. sıra. Evet. Arka yüzden 20. sırayı tamamladık. Bakın üçgenimde yine 2 ilmek kalana kadar eksilttim. Bu ilmeklerde 10 tane olana kadar arttı. Şimdi ne yapacağız? Diğer rengimizle şerit geçeceğiz. 2 sıra yapacağız. Farklı renkle de yapabilirsiniz. Yine diğer rengi de kullanabilirsiniz. Yeşil ipimi aldım. Burada şu iki ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. Desen oluşsun diye. İki ilmeği örmeden sağ şişimi aldım ve haroşa örerek ilerliyorum. 10 ilmek haroşa. 21. sıra. 10 ilmek haroşadan sonra sıradaki iki ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. 10 ilmek haroşa.
Evet, son iki ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Almayabilirdik ama şöyle göstermek amaçlı. Evet. Arka yüzde 22. sıra. İlk iki ilmeğimi yine örmeden sağ şişimi alıyorum. İpimi arkaya alıp yeşil renkli ilmeklerimi haroşa örüyorum. Beyaz ilmeklere gelince iki ipi kendime doğru alıp beyaz ilmeklerimi örmeden sağ şişimi aldım. 10 ilmek haroşa. Evet, son iki ilmeği de yine örmeden sağ şişimi aldım. Çevirdim. Ön yüzde 23. sıra, bir alt sırada ne yaptıysak aynı işlem. Yine beyaz ilmeklerimi örmeden alıyorum. Yeşil ilmeklerimi haroşa örüyorum. Beyaz ilmeklere gelince örmeden sağ şişimi alıyorum. Yeşil ilmeklerimi örüyorum. Beyaz ilmekleri örmeden sağ şişimi aldım. Evet, 23. sırayı tamamladık. Çevirdim arka yüzden. 24. sıra son sıramız arkadaşlar. Yine ilk iki ilmeği örmeden alıyorum. İpi arkaya alıp haroşa örerek ilerliyorum. Şöyle hızlıca öreyim. Beyaz ilmeklere gelince ipi kendime doğru alıyorum. Örmeden sağ şişimi aldım. Yeşil ilmeklerimi örüyorum. Beyaz ilmekleri örmeden sağ şişimi aldım. Evet, 24. sıramızı tamamladık. İki desen çalıştık arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Birinci sırada ne yaptıysak aynı işlemi yapacağız. Onu da kısaca şimdi göstereceğim. Gördüğünüz gibi. Evet. Tekrar birinci sırayı göstereceğim. Burada birinci sırada ne yaptıysak 2 ilmek düz ördüm.
İki düzden sonra bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. 6 ilmek düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 düzden sonra sıradaki iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru ikisini bir örüyorum. Bir doladım. 2 ilmek düz. 1, 2. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. 6 ilmek düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sıradaki iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru kesim yapıyorum. Şöyle bir doladım. 2 ilmek düz. Evet, birinci sırayı tekrar gösterdim arkadaşlar. Bu şekilde ilerliyor modelim. Zaten de anlarsınız böyle alt desenlere bakınca nerede ne yapacağınızı anlarsınız. Bu 10 ilmek 2 ilmek kalana kadar eksilecek. Buradaki 2 ilmek de 10 ilmek olana kadar artacak. Sonra diğer renginizde bant gideceksiniz. İki sıra haroşa olacak şekilde. Böyle hem kolay. Bu modelden şöyle büyüğünü de göstereyim size, büyük parçada ördüm. Annem kızıma ilk böyle hırka örmüştü arkadaşlar. Böyle renk renk kullanmıştı. Bu yeşil olan kısımları. O şekilde de yapabilirsiniz. Dediğim gibi kalan iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Bebek battaniyesi de olur. Daha önce yapan arkadaşlarım olmuştu. Arkası da bu şekilde hem güzel hem de çabuk ilerliyor. Hatta ben yelek örüyorum arkadaşlar elimde. İnşallah yakın zamanda paylaşacağım. İlk önce robasını anlatacağım. Böyle iki renkli roba olarak anlatacağım. Sonra da yeleğin tamamını göstereceğim. Size de şöyle Emine teyzenin modelini göstermek istiyorum. Kursta öğrenci. Şöyle bunu da göstereyim size. Bu da Emine teyzenin modeli. Şöyle ip kalmadığı için, krem kalmadığı için beyazla devam etmiş. Böyle fikir olsun diye gösteriyorum arkadaşlar. Böyle inşallah bu şekilde bir yelek size yakın zamanda paylaşacağım. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Şimdi değil ileride örmek istiyorum derseniz de kaydet butonuna basın. Daha sonra kaydettiğiniz videolar arasında bulabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.